Heh, al. Tabağına koy. Tabağına koy, tabağına. Bak ben tutayım burayı.
Bakayım, hadi yürü. Buradan inebilir misin Bilgicim? Hadi gel. Gel, senin çilekler olmuş, çilek toplayalım gel.
Çilek, çilek, yaşasın çilek.
Ay güllerimiz açılmış. Ay çok güzel. Bak. Buradan gel tatlım. Bilgi, babanın yanına doğru. <coughs> Geç. Ne yapıyorsun? Öyle saçını silkeler gibi.
Görmüş yapraklar var onlar.
Tamam.
Gel Bilgi. Gel kuzum. Çilek mi toplayacaksın?
Oy.
Gel bakalım. Hadi. Bismillah diyelim.
Dur bir dakika.
Sana koparalım.
Biz de çekelim. Hı.
Dur. Heh, al. Koy.
Oo.
Ben yapacağım. Ben toplayacağım.
Tamam, tamam gel sen.
Bir bak istersen böyle içlerinde var mı elini? Hadi kontrol et.
Bak olmamış.
Bu yarın olur.
He.
Burada var sanki.
Gel.
Ay, olmuş.
Hadi kopar.
Çok olmuş.
Çıkar şuradan koparırsın kökünden. Heh, aferin.
Aldım bak, bu çok olmuş.
Şimdi alalım mı yoksa?
Al, bir şey olmaz. Öbürünü alma ama.
Gel.
Bir bakalım.
Ben toplayacağım. Ben.
Topla hadi. Tamam.
Onu da al.
Bunu da al.
Ben.
Bunu da topla. Kız yanlış <laughs> yanlış yere topla.
<gasps> Tüh, yazık oldu.
Şunu topla, boş ver onu. Bunu al.
Sakin ol, sakin.
Ne güzel de, <laughs> ne güzel de kırpıyor. <laughs>
<laughs>
Gel.
Bak bu olgunlaşmış.
Buradan da al. Yanlış koparma. O değil, o değil, o değil. Heh.
Nerede?
Onun kökünü sana göstereyim de çıkart. Heh.
Nerede?
Tamam al.
Nerede? Burada mı?
He. Heh, tamam.
Oh, bir de tınk diye kopuyor. <laughs>
Bu da yok.
Bak burada da var.
Yok yok. O da yok. Tamam götür onları yıka ye.
Başka yok.
Hadi afiyet olsun.
Bitti.
Başka daha var.
Yok yok, başka yok.
Onlar daha olgunlaşmamış tatlım.
Yıka da her birimiz bir tane yiyelim. Hadi gel gidelim. Hadi onları da yarın toplarız. Var bir iki tane. Bahçede.